1. Çanakkale Issız Cuma Mezarlığı. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakıroba köyleri arasında, 1335 yılında yapıldığı tahmin edilen camiye, etrafta başka yapı olmadığı için Issız adı verildi. Eskiden sadece cuma namazlarının kılındığı caminin adı, daha sonraları Issız Cuma oldu. Issız Cuma bölgesinde bulunan ve en eski tarihli mezar taşına göre yaklaşık 680 yıllık olduğu sanılan mezarlık ise Seyvan Köyü tarafından kullanılıyor. Ancak mezarlıkta yaşanan esrarengiz olaylar, duyanları hayrete düşürüyor. Üstelik olayları, birebir tanık olanlar anlatıyor. Yenice'nin Seyvan köyünde 52 yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice Erkek, doğumun ardından kısa süre sonra hayatını kaybetti. Ayşe adı verilen minik bebek de doğumdan 20 gün sonra hayata gözlerini yumdu. Ayşe bebek, annesinin yanında kazılan bir mezara defnedildi. Birkaç gün sonra ziyarete giden yakınları, iki mezarın birbirine birleştiğini görünce şok oldu. Ki Büyülü Köy Sakarya. Bir asır önce Sakarya'da gerçekleştiği iddia edilen ürkütücü olayı sosyal medyada hesabında paylaşan o fenomenin paylaşımına yüzlerce beğeni geldi. Sakarya'da filmlere konu olan bir köyde gerçekleştiği iddia edilen paranormal olayları yazan sosyal medya fenomeninin paylaşımları dikkat çekti. 1921 yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanamayan olaylar başlayınca köyün 117 hanesi köyden kaçar. İddiaya göre köyü cini varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen azem büyüsünün yapılmış olmasıdır. Söz konusu hikaye Azem adlı filme de konu edilmiştir. 2015 yılında vizyona giren serinin ikinci filmi olan Cin Garesi, ilimizde Sakarya'da, bir asır önce 1921 yılında 117 haneli köyün boşaltılmasına neden olan gerçek bir hikayeyi anlatıyor. Gerçek bir hikaye diye olayların yaşandığı köyde, olayların yaşandığı evde. Bir baba ve kızın tüyler ürperten hikayesine anlatılıyor, işte o paylaşımdaki paranormal olayın tamamı. Sakarya'da 117 hanenin terk ettiği, ürkütücü olayların yaşandığı Azer Büyülü Köyü. Sakarya'da bu köyde 1921 yılına kadar her şey olan şekilde devam ediyordu. Köylüler hayvancılık ve çiftçilik yapıyor, akşamlarını yemeklerini yiyorlar ve geceye doğru uyuyorlar. Her şey olması gerektiği gibi diyebiliriz. Ardı ardına gerçekleşecek olaylar bu düzeni bozacak, köylülerin kaçmasına sebep olacaktı. Köyde gecelerin nereden geldiği belli olmayan çığlık sesleri yükselmeye başladı. Önceleri bir şaka olduğu düşünüldü lakin bu sesler günlerce devam edince köylüler korkmaya başladı. Köy halkı kendi çapında araştırmalar yaptı ama sesin kaynağına ulaşamadılar. Araştırmalar sonuçsuz kalınca gelen sesler dilden dile dolaşmış, teoriler üretilmişti.
Bilirsiniz köy yerinde bu tür olaylar büyük yankı yapar. Tabi olaylar bunun kalmadı ve devam etti. Köy halkının birbirine anlam veremediği kin ve nefreti. Çığlık sesleri dilden dile dolaşırken köylülerin geçimi olan hayvanlar birer birer ölmeye başladı. Önce bir hastalık veya salgın olduğu düşünüldü lakin öyle bir şey olmadığı kısa sürede ortaya çıktı. Anlamsız biçimde hayvanlarını kaybeden köylüler, birbirlerinden şüphelenmeye başlamışlardı bile. Hayvanların ölümü tüm köylüleri hem üzmüş hem de öfkelendirmişti. Lakin olay sadece bununla kalmamıştı. Verimli topraklar, verimsiz bir hal almıştı. Hayvanlarını kaybeden köylüleri üzecek bir olay daha yaşandı. Bu kez topraklarından verim alamıyorlardı. Kısacası şunu diyebiliriz, köylülerin geçim kaynağı anlaşılmadan sebeplerden ötürü yok olmuştu. Buraya kadar birinden şüphelendiniz değil mi? Evet, açık olmam gerekirse köylünün teki yapmıştır diyordum. Lakin diğer olayları okuyunca yeni teoriler üretmeye çalışacaksınız. Olayın seyrini değiştiren, şüpheleri ortadan kaldıracak yeni olaylar yaşanmaya devam ediyordu. Köydeki hamile kadınların art arda düşük yapması, olayın boyutunu değiştiriyor ve tam anlamıyla paranormal kılmaya yetiyordu. Birden fazla kadının aralıklarla düşük yapması kafalarda soru işaretlerine neden oluyordu. Tüm bu soru işaretleri medyaya yansıyor, gazetelerde yayınlanıyordu. Kaybolan çocuk ve esrarengiz dönüşü. Kaynaklara göre ise olaylar sadece bu kadarla kalmıyor, yeni olaylar yaşanmaya devam ediyor. Köydeki bir kız çocuğu kayboluyor ve günlerce arama yapılıyor. Tüm aramalar sonuçsuz kalıyor ve bulunamıyor. Umutlar tükenmişken bir gece yarısı küçük kız çocuğu evin kapısını çalıyor. Ve ailesi kısa süreli bir şok geçiriyor. Çünkü kızın saçları kazınmış, gözleri kör olmuş haldeydi. Bir gariplik daha vardı, küçük kız sadece Latince konuşuyordu. Tüm bu yaşananlar Türkiye gündemine oturuyor ve dilden dile dolaşıyor. Azem köyü halkı birçok olaydan sonra köyü terk etme kararı alıyor. Yaklaşık 170 hane birden, bir gecede köyden ayrılmış ve yeni hayat kurmuşlardır. Hala konuşulan bu olayla ilgili birçok teori üretilmiştir. Köyün lanetlendiği ve köye azem büyüsü yapıldığı hala konuşulmaktadır. Bazı kaynaklarda 120, bazı kaynaklarda 170 olarak görünmektedir. Araştırmalar sonuçsuz kalınca gelen sesler dilden dile dolaşmış, teoriler üretilmişti. Bilirsiniz köy yerinde bu tür olaylar büyük yankı yapar. Tabi olaylar bunun kalmadı ve devam etti. Esrarengiz mağara havran.
Balıkesir ilinde bulunan Havran Mağarası'nın diğer adı ise Korkunç Karanlık Ağız olarak biliniyor. Mağara içerisine küçükbaş hayvanları girdiği için giren iki çobandan haber alınamadığı, halkın iddialarına göre duyulmuştur. Mağaranın lanetli olduğuna veya ele geçirildiğine inanan halk, mağaranın etrafının hayvanların sıklıkla otlatıldığı bölge olduğunu da belirtiyor. Kaçan koyunların mağaradan bir daha geri dönemediğini, koyunları geri alabilmek için Havran Mağarası veya diğer adıyla bilinen Korkunç Karanlık Ağıza giren iki çobandan da haber alınamadığını belirtti. Mağaranın önüne kadar gitmeye cesareti olan kişiler ise içeride hayvan kemiklerinin olduğunu ve içeride sanılandan daha fazla olduğunu düşündüklerini de belirtiyor. Halk mağaranın bir sonu olmadığını düşündüğü ve lanetli mağara olarak adlandırdıkları Havran Mağarası'na konuşulan yüzünden girmeye cesaret edemediğini de belirtiyor. Bir başka duyumlardan biri ise ne kadar inandırıcı olmasa da söylenti niteliği taşıyan canavar kavramıdır. İçeride insan yiyen canavar iddiası öne sürülmüştür. Fakat mağara etrafında yaşayan köylüler de bu duruma çok fazla inanmamıştır. Bilimsel olarak yapılan açıklamada ise içeride çok fazla yarasa olduğu ve bu yarasaların saldırı olanaklarının yüksek olduğunu belirtmişlerdir. Yarasalar genelde sürü halinde gelen kişi veya hayvanlara saldırıp onları canlı tutmadığı belirtilmiştir. Havran Mağarası, Balıkesir'in Körfez bölgesinde yer alan Havran ilçesindedir. Çanakkale kahramanı olan Koca Seyit ile tanınan bu ilin denize kıyısı yoktur. Balıkesir'in çok fazla gelişmemiş ilçeleri arasında yer alır. 4. Davutlu Köyü, Lüleburgaz. 32 yıl önce Davutlu Köyü'nde yaşandığı ileri sürülen Karadedeler olayı, o dönem çok konuşulmuştu. Birçok YouTuber'ın da köye gidip videosunu çektiği, ün kazanan ve ilginç olayların yaşandığı yer. Karadedeler olayının geçtiği Davutlu Köyü'nün muhtarı Cevdet Ayaz, köyün adının hala bu olayla anıldığını belirterek, bu durumdan rahatsız olduklarını ifade etti. Karadedeler olayı nedir? Türkiye'de bundan tam 32 yıl önce gündem olan Karadedeler olayı uzun süre konuşulmuştu. 1989 yılının Ocak ayında yaşandığı öne sürülen olaya göre, Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesi Davutlu köyünde yaşayanlar hava karardıktan sonra insan dışı varlıklar görmeye başladı. O günden sonra havanın kararmasıyla köylüler uzun süre korkularından sokaklara çıkamadı. Bu olay, o dönem birçok ulusal gazetede yer bularak büyük yankı uyandırmıştı. Araştırmacı gazeteci HB köye gitti. Genç bir gazeteci olan HB, olayı araştırmak için Davutlu köyüne gitti. Köyde 11 gün geçiren HB, köylüler ile röportaj yaptı. Röportajları sırasında köylüler, esrarengiz varlıklar gördüklerini ileri sürdü.
Bunun üzerine genç gazeteci HB, köyde kalmaya karar verdi. Köyde geçirdiği 11 günlük süre içerisinde hiçbir anormal durumla karşılaşmayan HB, köyden ayrılırken video kamerasını köydeki 14 yaşındaki bir çocuğa bıraktı ve köyde olağan dışı bir şey olursa kamerayla kaydetmesini söyledi. 7 kişi parçalanarak öldürüldü. Gazeteci köyden ayrıldıktan 3 gün sonra gece saatlerinde İstanbul'daki evinden sivil giyimli 4 kişilik jandarma ekibi tarafından köyde çektiği videokasetlerle birlikte gözaltına alındı. Lüleburgaz Jandarma Komutanlığı'na getirilen ve dönemin jandarma komutanı Kıdemli Yüzbaşı ASS tarafından ifadeye alınan HB, köydeki 3 farklı evde yaşayan 7 kişinin kısmen parçalanarak öldürülmesi ve bir evin duvarına Arap alfabesi ile HB isminin kan ile yazılması nedeniyle sorgulandı. Ölen kişiler arasında HB'nin kamerasını bıraktığı 14 yaşındaki çocuk da bulunuyordu. HB kayıplara karıştı. Yaşanan bu olay, bölge halkı arasında korku ve paniğe yol açmaması için köylülere bir cinnet vakası olarak anlatıldı. 7 cenaze, yalnızca köylülerin ve jandarma ekiplerinin katılımıyla büyük bir gizlilikte köy mezarlığına defnedildi. Köylülerin çoğunun bu olaydan sonra köyü terk ettiği öne sürüldü. Jandarmadaki sorgusu tamamlandıktan sonra serbest kalan HB adlı gazetecinin giysileri, botları, not defteri ve kişisel eşyaları, 3 Şubat 1989 Salı günü Davutlu Köyü civarındaki ormanlık alanda bulundu. HB'ye ise ulaşılamadı. Yüzbaşı intihar etti. Gazeteci HB'yi sorgulayan Yüzbaşı ASS ise, bu olaydan bir yıl sonra eşinden boşandı. Psikolojik rahatsızlıklarından ötürü malulen emekli olan ASS, İstanbul'a yerleşerek tedavi görmeye başladı. 2006 yılında, 59 yaşındayken geçirdiği bir bunalım sonucu kendisine ait silahla başına tek el ateş ederek intihar etti. Üzerinde Karadedeler Olayı 1989 yazıyordu. İntihar eden Yüzbaşı A.S.'nin kızı S.F., babasının vefatından sonra özel kasasını açtı ve kasa içerisinde 3 adet zarf buldu. Zarfların birinde siyah beyaz fotoğraflar, diğer ikisinde ise kayıp gazeteci H.B.'ye ait not defteri vardı. 1989 yılına ait gazete kupürleri ile 3 adet videokasette yer alıyordu. Kasetlerin üzerinde ise Karadedeler Olayı 1989 yazıyordu. Maddi sıkıntı yaşayınca videokasetleri sattı. İlk video kayıtlarında gazeteci H.V.'nin köylüler ile röportajı yer alırken, ikinci kayıtta H.V.'nin yüzbaşı ASS tarafından sorgulanması bulunuyordu. Son videoda ise köylü çocuğun çektiği görüntüler yer alıyordu. Kasetlerin şokunu birkaç yıl üzerinden atamayan Yüzbaşı A.S.'nin kızı S.F., maddi sıkıntılar geçirince 2009 yılında kasetleri satıp paraya çevirdi.
Muhtar serzenişte bulundu. 2011 yılında filmi yapılan Karadedeler olayının geçtiği iddia edilen Davutlu köyünün adının kötüye çıktığını savunan eski Davutlu muhtarı Ali Osman Karagöz ve yeni Davutlu muhtarı Cevdet Ayas ise, yaşananların gerçek dışı olduğunu herkese duyurmak için hukuki süreçte başlattı. Köylerinde yaşandığı ileri sürülen olay hakkında konuşan Davutlu muhtarı Cevdet Ayas, bu yaşananlar köyümüzün ismini kötüye çıkardı. Bizzat savcılığa ve CİMER'e şikayette bulundum. Ancak şu ana kadar hiçbir gelişme yaşanmadı, sözcüklerini kaydetti. Köy, meraklıların uğrak yeri oldu. Geceleri Davutlu'ya gelen şüpheli kimselerin kamera kablolarını kestiğini dile getiren muhtar Cevdet Ayas, geceleri burada bir sürü insan yakalıyoruz. Gelip köyün kamera kablolarını kesmişler. Yakalayıp karakola götürdüm. Bunları yapanlar da özellikle gençler, dedi. Geceleri evlere girildiğini söyleyen Muhtar Ayaz, geceleri köylüler rahat uyuyamıyor. Dışarıda sürekli insanlar geziyor, video çekmeye çalışıyorlar. Geçenlerde İstanbul'da yaşayan ve köydeki evi kapalı olan bir köylünün evini dağıtmışlar, diye konuştu. Videomu beğendiysen beğenmeyi ve videoların devamını takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. 5129 numaralı apartman. 2009 yılında ODTÜ'de okuyan iki genç kız gece yarısı mumlarla satanist ayinler yapar. En üst katında kalan kız öğrenciler o gece gizemli bir şekilde hayatlarını kaybeder. Apartman sakinlerine göre o gece çok şiddetli bir deprem olmuş. Kayıtlara göre böyle bir deprem söz konusu değil. Bütün apartmanda camlar kırılıp eşyalar sarsıntı sebebi devrilmiştir. Bu olay üzerine apartmanda yaşayan sakinler zaman içinde apartmanı terk eder. Uzun bir süre boyunca apartmana girmeye kimse cesaret edemez. Yakın zamanlarda apartmana girmiş kişiler psikolojisi bozulmuş bir şekilde apartmandan ayrılır. Apartmana girenler içeri girdikleri anda korku hissine kapıldıklarını ve camların gözleri önünde kırılmaya başladıklarını söyler. Uzun süre apartmana kimse girememiş. Bu olay üzerine apartmanda yaşayan sakinler zaman içinde apartmanı terk eder. Uzun bir süre boyunca apartmana girmeye kimse cesaret edemez. Yakın zamanlarda apartmana girmiş kişiler psikolojisi bozulmuş bir şekilde apartmandan ayrılır. Apartmana girenler, içeri girdikleri anda korku hissine kapıldıklarını ve camların gözleri önünde kırılmaya başladıklarını söylerler. Hayalet gördüklerini söyleyenler var. Apartman yöneticisi, olayların ardından kapıları kilitleyerek binadan ayrılır.
Belirli bir süre sonra, yine iddiaya göre binaya birkaç kişi girer ve çıktıklarında binada ağır bir koku olduğunu, camların herhangi bir eylemde bulunmamalarına rağmen kırıldığını ve duvarda semboller ile yazılar olduğunu söyler. Bununla birlikte binada hayalet gördüğünü öne sürenler de çıkar. Bina riskli olduğu gerekçesiyle yıkıldı. 129 nolu apartman, Antalya İşçi Blokları Mahallesi, 1530. Sokakta bulunuyordu. Olayla ilgili gerçek ise bir süre sonra ortaya çıktı. Olaydan yaklaşık 2 yıl önce su basması nedeniyle binanın alt katı suyla doldu ve çökmeler yaşanmaya başladı. Binada çökmelerin yaşanmasının ardından apartman sakinleri binada oturmak istemediklerini söyleyerek binayı terk etti. Komşular, firmaya dava açtı ve bu dava sürdüğü sırada binada çalışmalar yapıldı. Çalışmalar sırasında binada çatlaklar meydana geldi. Binada oturulma ihtimali kalmayınca mahkeme yıkım kararı aldı. Videomu beğendiysen beğenmeyi ve videoların devamını takip etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın.